Geçen bölümde Aztec, bölgemizdeki tüm kabileleri kendimize bağladıktan sonra bizi işgal etmeye gelenlerden teknoloji öğrendik. Artık hazırlıklarımızı yapıp bilinmeyenin ötesine gitmenin vakti geldi. Bunun için öncelikle yeni aldığımız topraklara üretim binası basalım. Güçlü bir ordu için öncelikle güçlü bir ekonomi şart. Ve görüyorum ki bize biat eden kabileler öğrendiğimiz teknolojileri paylaşmak istiyormuş. 3-5 tokat demeyelim, bunlardan da parasını alalım. Ve bir görev tamamlamak amacıyla advisor'ımın seviyesini yükseltip teknoloji cost ve biraz da mana puanı kazanıyorum. Ve birkaç toprağıma daha development basıp bir görevi daha tamamlıyorum. Bu sayede biraz merkantilizm kazanmış olduk. Ve Avrupa üzerindeki fetihlerimize hazırlanmak amacıyla öncelikle büyük bir donanma oluşturmamız gerekiyor. Ve bu gemileri daha hızlı basabilmek amacıyla gerekli olan binalarımızı yavaştan yapmaya başlayalım. Bu süre zarfında ise bilinmeyeni keşfetmek amacıyla harita toplamaya da başladık. Ve binalarımız da basıldıktan sonra donanmayı da inşa etmeye başlıyorum. Ve aynı zamanda ordumu da kuvvetlendirmek amacıyla birkaç topçu ekleyip manpower binalarını basıyorum. Geri kalan parayla da gemi sayımı arttırmak amacıyla tüm kıyılarıma bu binaları ekliyorum. Ve yeni idea olarak espiyonaj alıyorum ki Avrupa'ya gideceğimiz zaman fazla bir agresiflik yemeyelim. Ve bu bölgelerde bulunan zayıf kabileleri fethetmeye devam ederek Amerika'nın gerçek gücünü Avrupalılara göstereceğiz. Ve bunun için bize biraz daha görüş lazım. Ve artık neredeyse kıyıyı görüyoruz. Bu devletlerden de sadece kolonize edilmemiş topraklara sınır olan bölgelerini alıyorum ki decision'lara gelen bu etkiyle beraber komşu olduğumuz her bölgeye koloni atalım. Bu sayede toprak sayımız oldukça arttı. Ve tabii ki de yeni elde ettiğimiz topraklara da gemi basmak için binalarımızı ekleyelim ve gemilerimizi de basalım. Çok güzel, tam bu kolonileri artmışken kolonilerimizi daha hızlı kurmak amacıyla güzel bir etkinlik geldi. Ve yeni teknoloji de ortaya çıktı. Manpower'ım full olduğu için artık bu vasallardan da admin alacağım. Yetiştikten sonra zaten annexleyeceğiz. Ve artık bir flagship yapmanın vakti geldi. Bu bizim denizlerdeki gücümüzü önemli bir derecede arttıracak. Ve geri kalan parayla da büyük gemi basmaya devam ediyorum. Çünkü Avrupa'daki fetihlerimize başlayabilmek amacıyla en az 20 tane heavy ship basmamız gerekiyor. Görev öyle diyor yani, ben değil. Ve sonunda kara göründü. Afrika hakkındaki ilk bilgilerimizi elde ettik. Görünüşe bakılırsa Morocco bayağı bir büyümüş. İşimiz gerçekten zor. Ve sonunda teknolojide yetiştiğimiz için bilinenin ötesindekini keşfedebiliriz. Ve koloni bölgelerinde 75 adet toprağı kolonileştirdiğimiz için bir görevi daha tamamladık. Bu görev sayesinde oyun sonuna kadar kabul edilen kültür topraklarında daha fazla manpower kazanacağız. Veya High American Teknoloji grubuna geçebilirdik ki ben bunu yapmayacağım çünkü ilerleyen görevlerde zaten bunu yapabilmemizi sağlayacak bir görevimiz mevcut. Bu yüzden şimdilik burada manpower alacağız. Ve sonunda Karayipleri keşfedebildik. Burada fetihlerimizi ilerleyebilmemiz için artık taşıma gemilerini basmanın vakti geldi. Ve artık teknolojide de yetiştiğimiz için vasalları da yavaştan aneksleyelim. Karayipleri keşfettiğimiz için merchant'ımı oraya gönderiyorum. Çünkü bu bölgedeki tüm para önce Karayipler'de toplanıp daha sonra Avrupalıların eline gidiyor. Ve sonunda Akdeniz'i keşfetmeyi başardık. Osmanlı gerçekten zor bir durumda gibi gözüküyor. Naples Arta'yı elinden çalmış olsa gerek ve Memlük üzerinde de hala ilerlememiş. Ve Karayipler'de de savaş sebebimizi aldıktan sonra ordumu gemilere bindiriyorum. Ve buna savaş ilan edip çıkartmaya başlıyorum. Gemileriyle bize engel olmaya çalışsa da nafile.
Donanmamız 12'ni dövüp çıkartmayı tamamlıyoruz. Bundan sonrası sadece halılama olacak. Ve sonunda bizim için önemli olan Great Project'i alabildik. Bunu son seviyeye getirdiğimizde ne kadar uzak olursa olsun tüm toprakları korulayabileceğiz. Her neyse, vasal annekslemeye devam. Ve Karayipler de sonunda salıyor. Tüm parasını alıp biraz da toprak aldıktan sonra gönderdim. Ve yeni hedefimiz ise Portekiz'in diğer kolonileri. Avrupalı devletlere saldırmadan önce onların kolonilerini zayıflaştırıyorum ki bağlantılı olarak onlar da zayıflasın. Sakat bir çocuğum olduğu için onu doğar doğmaz boğduruyorum. Üzgünüm evlat. Ve bizi bu talihsizlikten kurtaran Ugandalı baklava doğmuş oldu. Adminle geri olduğum için gerçekten işe yarayacak. Umarım bizim için iyi bir lider olur. Ve bir koloni devletini daha yendikten sonra gemi sayımı arttırmaya devam ediyorum. Sonunda 40 tane taşıma gemisi basmaya başladık. Tabi bu sürede vasalları da annekslemeyi unutmamak gerekiyor. Ardından İberya'yı da sonunda keşfettik. İspanya gerçekten çok güçlü duruyor. Ve yavaştan fetihlere başladığımız için festivalden Core Creation Cost alıyorum. Bu bizim işimizi biraz daha kolaylaştıracak. Bir toprağa development basıyorum. Bu sayede teknolojide geri kalmamış olacağız. Ve development bastığım için de bir görevi tamamlamış oldum. Bu görev bize biraz para ve estate'lerden bir özelliğe production efficiency veriyor. Bunu alsam iyi olur. Ve gemilerimizin basımı bittikten sonra sonunda bir görevi daha tamamlıyoruz. Bu görev sayesinde artık Batı Avrupa'daki tüm ülkelere Sunset Invasion savaş sebebi altında savaş ilan edebileceğiz. Ve bu savaşlardan toprakları biraz daha ucuza alıp daha fazla ün kazanacağız. Ve Portekiz'in son kolonisinde savaş ilan edip donanmasını eline veriyorum. <laughs> Ve burada gerçekten şaşırtıcı bir şey var. Acaba bu kölemenler burada ne yapıyor? Her neyse, bir koloniyi daha yendik. Bundan da sadece Karayip için gerekli olan bölgeleri alıp gönderiyorum. Geri kalan toprakları ise buradaki kabilelere veriyorum. Artık toprak almamıza gerek yok çünkü Governor Capacity sınırda. Avrupa'da da fetihler yapacağımız için biraz seçici olmamız gerekiyor. Biraz da kendi topraklarımızı keşfetme vakti. Anlaşılan Kolombiya'ya sadece Fransa gelmiş. Her neyse, bununla ileride ilgileniriz. Karayiplerle barışımız bittiği için anında savaş ilan ediyorum. Ne de olsa bizim para kaynağımız bu. İnşa edilecek pek de fazla bina kalmadı ancak dediğim gibi Great Project'i yükseltmemiz gerekiyor. Küçük bir ordusunu dövdükten sonra geri kalan kısım halılamak olacak. Bu savaştan da biraz toprak alıp para aldıktan sonra tekrardan gönderiyorum. Ve sonunda Brezilya kısmında görmeye başlıyoruz. İspanya buraya gerçekten yerleşmiş. Belli ki gücünün ana kaynağı burası. Çünkü gerçekten çok güçlü bir Brezilya var. İspanya'nın gücünü kırmak amacıyla Brezilya'ya direkt savaş ilan ediyorum. Bunu yaptığım için bana koalisyona giriyorlar. Ancak bu bizim için iyi bir şey. Eğer Portekiz koalisyondan çıkmaz ise elayları olmadan tek başına yiyebilirim. Gücünü fazla kaçıran Brezilya biraz fazla gaza gelmiş olacak ki bize kafa atıyor. Eline verip gönderdikten sonra parasını alıp çıkıyorum. Toprak alsaydım çok fazla koalisyon girecekti. O yüzden işe almamayı tercih ettim. Ve aldığımız bu parayla da buradaki Great Project'i ikinci seviyeye getiriyorum. Ve Portekiz'in kolonilerinden para toplamaya devam. Resmen biraz büyüyorlar. Ben ise topraklarını ve paralarını geri alıp çıkıyorum. Ve İspanya'yı sonunda düşman belleyebiliyoruz. Ordumuz güçlü olsa da bu herif tek başına değil. Zibilyon tane eleği var. O yüzden işimiz biraz zor. Düşman aldıktan sonra hemen ambargoya çakıyorum. Ve bakıyorum ki İspanya Avrupa'nın yarısını ele geçirmiş. Ve kralımız öldükten sonra Ugandalı baklava başa geçiyor. Senin liderliğinde Avrupa'ya. Ve tam bu hayallerimizi suya düşürecek bir şey yaşandı. Portekiz İspanya'ya düştü.
Olabilecek en kötü şeylerden birisi gerçekten. Ve bu da yetmemiş gibi bakıyorum ki İspanya'nın başında Habsburglar var. Henüz Avusturya'yı görememiş olsak da büyük ihtimalle onunla aynı hanedandan. Yani Avusturya akıl edip claim throne yaparsa bizim için gerçekten çok kötü şeyler yaşanır. Ve tüm bu şansımızın yanında bir de zayıf Osmanlı olması gerçekten ironik. Ve Ugandalı baklavanın ardından 5-6-3'lük çocuğu oluyor. Sonunda iyi bir haber. Ve Avrupa fetihlerini yapmadan önce ufak bir koloni savaşı daha. Ne de olsa Avrupa'ya gideceğimizde oldukça fazla paraya ihtiyacımız olacak. Ve biraz daha gemi bastığım için nereden gelirse gelsin paraya ihtiyacımız var. Güçlü bir ordusu olmadığı için rahatça yeniyorum. Ve eksik kalan son topçularla gemileri basıp askerleri gemiye bindiriyorum. Bekle beni Avrupa. Geliyorum. İlk hedefimiz Morocco oluyor. Çünkü diğerleri çok fazla ittifak oluşturduğu için başka bir seçenek yok. Gerçi bunun yanında Memlük bile geldi. Ancak sıkıntı yok. Bir şekilde alacağız. Yarısı ölen ordumu hemen karaya çıkartıp orada bir supply depot kuruyorum. Ve ardından ikinci ordumu da hemen gönderiyorum. Ve bir adet de paralı asker ekliyorum. Ve büyük ihtimalle gereksizdi. Ancak ordumun yarısı denizlerde öldüğü için başka şansımız yok gibi. Çünkü karşı taraf çok kalabalık. Ve Morocco'nun nereye kadar büyüdüğünü görmek amacıyla biraz daha harita çalıyorum. Ki bu da yetmemiş gibi. Herif resmen tüm Afrika'ya büyümüş. Elin Afrikalısı bile bu kadar güçlüyse Avrupalısı büyümesin mi, değil mi? Ve hala Morocco'nun ucunu göremediğim için biraz daha harita alıyorum. Ve görüyorum ki herif gerçekten de Afrika'nın yarısını ele geçirmiş. Hemen eleğinin kafasına oturduktan sonra onu çıkartıyorum. Sayılarını ne kadar azaltırsak o kadar iyi. Ve biz de Avrupa'ya yerleşemeden yeni bir teknoloji daha çıktı. Sunset Invasion'la girdiğimiz için ne kadar asker kesersek o kadar çok puan kazanacağız. Bu yüzden ana hedef olarak askerleri alıyorum. Zaten ne kadar toprak siege'lersek siege'leyelim sadece manpower kaybedeceğiz. Ve bu herifler gözlerimin önünde dağlık bir bölgede sizancı kesmeye çalıştıkları için hemen cezalandırıyorum. Ne kadar kalabalık ve 3 yıldızlı generalleri olsa da morallerini yenileyemedikleri için Memlük ordusunu yeniyorum. Ve geriye kaçarken sıkıştıkları için de işini bitiriyorum. Ve sonunda Memlük'ü gördük. Osmanlı gerçekten ilerlememiş hiç. Henüz ilk savaş olduğu için alabildiğimi alıp çıkıyorum. Çünkü artık manpower'ım bitti ve borç batağına da girmek üzereyiz. Bu toprakları aldığımız için Müslümanlığa dönebiliyoruz. Ancak devletim şu anda kötü bir durumda olduğu için bunu yapmayacağım. Belki ileride Osmanlı'yı ele almak için yapılabilir. Bundan sonrası ise karşımızda böyle bir ittifak var. İşin kötü tarafı düşmanlarımızın yarısı Amerika'da. Bizi bu durumdan ancak Osmanlı kurtarabilir gibi duruyor.